Merhaba sevgili anneler. Bugün size yeni gelen Pierre Cardin'imizin Legend Travel bebek arabamızı tanıtacağım. Ürünümüz gerçekten çok kullanışlı, çok severek kullanacaksınız. Özelliklerine gelince pusetle birlikte satışta olan bir üründür. Zaten travel dediğimiz zaman içerisinde taşıma pusetinde birlikte almış oluyorsunuz. Öncelikle pusetimizi bir tanıtmak istiyorum size. Kesinlikle iç kısmı ortopedik bir üründür. Kumaş kısımlarımız pamuk keten kumaşlardır, naylon değildir. Kumaşlar yıkanabilir, leke tutmaz ve yağmur suyu geçirmez özelliği var. Özellikle bunu göstermek isterim. İlk 8 aya kadar bebeklerimizi bu şekilde kullanıyoruz. İlk konumlarda çünkü yattıklarında kusarlarsa boğazlarına gitmemesi açısından, omurilik yapılarının düzgünlüğü açısından bu yatış çok çok önemli. Ürünümüzü üzerinden almak istediğimiz zaman şu arkasında bir butonumuz var. Bu butonu yukarıya doğru, bakın çok pratik bir şekilde sadece yukarı doğru kaldırıp ürünümü alıyorum. Ürünümüz 13 kilograma kadar kullanabiliriz bebeklerimizde. Çünkü yaklaşık 1-1,5 yaşa tahakkül eder. Bu aynı zamanda kendi aracınızda otokoltuğu olarak da kullanabileceksiniz bu ürünü. Sallamak için kullanabiliyoruz. Taşımak amaçlı için kullanabiliyoruz. Aracımızın üzerinde ve kendi otomobilimizde gerçekten çok amaçlı bir ürün. Yine kendi ünitesini çift yön kullanabilme özelliğiniz var. İster bakın bu şekilde kendinize doğru, isterseniz dışarıya bakacak şekilde yerleştirebiliriz. Aparatları takmak için herhangi bir ayrı aparata asla ihtiyacımız yok. Bakın getiriyorum, üzerine sadece bu kadar çok pratik bir şekilde bırakabiliyorum. İçerisi full yatak konumunda 0 ay itibariyle kullanabiliriz. Atıyorum dışarı çıkacağız. 3-4 saat uzun süreli işlerimiz varsa mutlaka ki biz böyle bir yatağında kullanmanızı tavsiye ediyoruz bebeğimizin rahatlığı açısından. Yine eğer ki kış soğukları açısından ayak örtümüz var. Ayak örtüsünün bakın içerisi polardır. Soğuk geçirmez. Bu şekilde getiriyorum. Burada görsel şıklık açısından da gerçekten çok güzel ama en önemlisi bebeğimizi koruması açısından. Aynı zamanda bakın şuralarda deri geçişler kullanılmıştır. Bu da ayrı bir şıklık yaratmış. Hem orada bakın ve burasında. Yine atıyorum 6 aya kadar artık yatırdık ama oturma konumuna geçmesini istiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen alttaki karşılıklı emniyet kemerlerimiz var. Buraları karşılıklı birleştiriyorum. Yine hemen burada yatma yaslanma konumunda tuşa basarak yine istediğim konuma getiriyorum. Burada ayrı bir özellik var. Bu genelde Pierre Cardin markamızın belli markalı modellerinde olan bir özellik. Onu bir göstermek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz bir tuş var. Bu tuşu çevirerek şu şekilde istediğim konumda aracın iç oturma ünitesinin sırt bölgesini daha da yükseltebiliyorum. Ama bu konumu daha da indirmek istersem o aynı butonu geriye bu sefer üst tuşuna basarak bakın açabilirim. Ama yatma yaslanma konumu tuşu ayrıdır. Onu özellikle tekrar göstermek istiyorum. Yatma yaslanma konumundaki tuş şudur. Basıyorum. İstediğim konumu ayarlıyorum.
Ama sırt desteğini de diğer tuştan çevirerek dikleştiriyorum. Yukarıdaki tuşa basarak yatırıyorum. Kumaş kalitesini söylemiştim. Gerçekten çok güzel bir kumaşı var. Yine bakın buralarda deri detayı geçilmiştir. Yine burada penceremiz var. Bebeğimizi buradan da takip edebiliyoruz. Bu şekilde. İçerisini çift petli olduğu için bebeğimizin sırtı çok çok rahat edecek ama istersek bakın bu pedi çıkartabiliyoruz. 5 emniyet kemeri vardır. Hem kol hem bel hem bacak arasından asla herhangi bir şekilde bebeğinizin kayması düşmesi söz konusu değil. Ön barı çıkartmak istersek şu görmüş olduğumuz tuşa basarak bakın bu şekilde çıkartıp bebeğin kendi inip çıkış dönemlerinde kullanabiliriz. Aynı zamanda oturduğu zaman yandaki şu tuşlara basarak eğer istersek ayak ölçüsünü açabiliriz. Ayaklarını bu şekilde uzatmasını sağlayabiliriz. Tekerlekleri 360 derece dönebiliyor. Bu işlemi yapmak için de şuradaki görmüş olduğunuz tuşu aşağıya indiriyoruz. Bakın bu şekilde dönüş sağlayacaktır. Aynı tuşu yukarı doğru kilitlediğimizde sadece düz gidişlerde kullanacaksınız. Zaten kullanış açısına bakın o kadar rahat ve konforlu bir dönüşü var ki. Aynı zamanda bakın kullanıcıların boyu için şuradaki tuştan istersen boyumu istediğim kolumda da ayarlayabilme şansım var. Frenimiz şu görmüş olduğunuz tuşlara basıyorum. Bakın kilitledim. Bu da ayağınızla uğraşmayacağınız için ayaklarınıza da zarar vermemiş olacaksınız. Hemen yanında aynı tuştan bastığım zaman bu şekilde de yine frenlerimizi açıyoruz. Kapatmak istediğinizde gerçekten çok portatif kapanıyor. Onu özellikle göstermek istiyorum. Üst üniteyi sadece şu tuşlara basarak alıyorum. Yanlarda gördüğünüz şu tuşlara bastım ve yukarıya çektim. Kapatmak istediğimde tek elimle işlemi yapabilirim. Şu görmüş olduğunuz tuşları aşağıya bırakıyorum. Burada kırmızı bir tuşumuz var. 1, diğerinde de 2 yazıyor. 1 olan kırmızı tuşu kendime çektikten sonra bunu yukarıya aldığım zaman bakın bu kadar. O kadar portatif ve pratik bir şekilde hiç uğraşmadan kapatıyorsunuz. Çok fazla yer kaplamayacağı, ayakta kalabileceği için de çok rahattır. Açacağınızda yine hiç uğraşmıyorum. Bakın sadece bırakıyorum ve kolu yukarıya alıyorum. Gerçekten hem kullanışıyla hem konforuyla hem kalitesiyle bebeklerinizde severek kullanacağınız harika bir üründür.